Hepinize merhaba sayın seyirciler. İçindeki Çocuk programına hoş geldiniz. Bugün belirlemiş olduğumuz çiftlerimiz onları tercih sorular soracak. Hadi bakalım başlayalım. Herkese bol şans.
Weazel News'e hoş geldiniz öncelikle. Birazdan size bir kulaklık verecek arkadaşlar. Ve birbirinizi duyamayacaksınız. Programımıza hoş geldiniz bu arada.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Kulaklıkları vereceğiz ve sorularımızı soracağız. Hazır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyor Douglas Bey. Hazır mısınız?
Hazırım.
Öykü Hanım'ın en çok sevdiği kitap türü ya da herhangi bir durmadan okuduğu bir kitap ismi var mıdır?
Öykü genelde kitap okumayı çok sevmez.
Öykü Hanım şimdi Douglas Bey'e bir soru sordu. Bu sorunun cevabını nasıl vermiştir diye tekrardan soracağız. Şöyle söyleyeyim. Sizin en çok okumayı sevdiğiniz bir kitap ya da bir kitap türünü sorduk ve kendisi bir cevap verdi. Cevabı sizce nedir?
Benim dikkat ve fokus bozukluğum var. O yüzden kitap okumayı tercih etmem. Kitap okumam ama okursam da fantastik kitapları tercih ederim.
Pekala, Douglas Bey nasıl böyle bir soruya cevap vermiştir?
Douglas Öykü kitap okumaz demiştir.
Pekala, teşekkür ederiz. İkinci sorumuza geçiyor Douglas Bey, hazırsınız.
Hazırım.
Okey. Öykü Hanım'ın takmaktan ya da kıyafet olarak giymekten en çok hoşlandığı bir şey söyleyebilir misiniz bize?
Öykü genelde deri giyinmeyi sever. Deri ceket olsun ve eldiven takmayı çok sever.
Şimdi Douglas Bey'e sorduğu soruya soracak size aynı şekilde. Douglas Bey'e sorduk ve şunu sorduk. Öykü Hanım'ın yani sizin en çok giymeyi sevdiğiniz ya da takmayı yani takı olarak takmak istediğiniz bir şey var mıdır? En çok sevdiğiniz şey nedir diye sorduk. Bunun cevap olarak geri nasıl bir şey almışızdır?
Takı takmayı sevmez demiştir. Genelde siyah ve deri giyer demiştir.
Pekala, teşekkür ederim. Sorular için kulaklığı geri takabilir. Douglas Bey size tekrardan üçüncü soruyu soruyor. Üçüncü sorumuz şu olacak.
Hı.
Öykü Hanım'ın gitmek istediği, en çok görmek istediği bir yer neresidir?
Hı. Öykü galiba ben çok bahsettiğim için Liberty City'ye gitmek isteyebilir. Hı hı.
Pekala, cevap için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Sizin en çok gitmek isteyeceğiniz, görmek isteyeceğiniz bir yer neresidir diye sordu. Peki buna Douglas Bey nasıl cevap vermiştir sizce?
Aa, geçen gün böyle bir şey konuşmuştuk. Muhtemelen Maldivler ya da Bora Bora adaları demiştir.
Teşekkür ederim cevabınız için. Şimdi Öykü Hanım size aynı şekilde Douglas Bey'in hakkında birkaç soru soracak. O soruların cevabını alacak. Sonra tekrardan Douglas Bey'e soracak. Nasıl cevap verdiğinizi öğrenecek. İlk sorumla başlıyorum. Hazır mısınız?
Evet, hazırım, dinliyorum.
İlk sorumuz şu şekilde. Douglas Bey arkadaşlarıyla birlikte en çok yaptığı etkinlik ya da şey nedir?
Hmm. Eskiden olsa motor sürmek derdim ama şu anda muhtemelen araba kullanıp arabayla yanlamak diye cevap verecektir. Müzik dinleyerek, müzik eşliğinde.
Pekala, çok teşekkür ederim cevap için.
Efendim?
Ha, Douglas Bey sıra size geldi. Biz Öykü Hanım'a şöyle bir soru yönelttik ve size o soruda cevap olarak ne vermiştir? Nasıl bir cevap vermiştir? Bunu soracak. Şimdi siz arkadaşlarınızla birlikte en çok yapmayı sevdiğiniz bir etkinlik olarak ne yapmayı seversiniz diye sorduk Öykü Hanım'a. Öykü Hanım bu soruya nasıl bir cevap vermiştir?
Aa, eyvah. Düşünüyorum. Yani şu anda en çok yaptığım aktivite olan yüksek ihtimalle araç sürmektir ya. Müzik dinleyerek.
Pekala, teşekkür ederim cevap için.
Hı hı. Rica ederim.
Kulaklığı geri takabilir.
Peki.
Öykü Hanım ikinci sorumuza geçiyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Pekala. Douglas Bey, şu olsa hayatta evden dışarı çıkmam dediği şey nedir?
Yani o evin içinde ben olmam yeterli.
Pekala, teşekkür ederim cevap için.
Hı. Evet geldim. Dinliyorum sizi.
Müzik güzel miydi Douglas Bey?
Çok güzeldi bu arada evet. <laughs> Yani şu anda gerçekten Jugular'a binesim geldi.
Müzik türlerinizi.
Zor tutuyorum kendimi.
Güzel müzik türün, yani sevdiğiniz bir müzik türü çaldığımıza sevindik. Şimdi ikinci sorumuzu Öykü Hanım'a sordu.
Evet evet.
Öykü Hanım cevap verdi. Şimdi siz aynı şekilde soruyu soracak. Öykü Hanım nasıl cevap vermiştir onu söyleyecek. Okey?
Okey. Okey okey.
Hazırsanız soruyor.
Dinliyor.
Evde olsa hiçbir şekilde dışarı çıkmam, asla ve asla dışarı çıkmam dediğiniz şey nedir? Mesela Öykü Hanım buna ne cevap vermiştir?
Öykü olsa yeter ya.
Pekala, çok teşekkür ederim. Öykü Hanım üçüncü sorumuza geçiyor. Hazır.
Dinliyorum.
Pekala.
Douglas Bey'in yanından ayırmadığı bir eşya, telefon dışında herhangi bir eşyası nedir?
Not defteri.
Not defteri. Çok teşekkür ederim cevabınız için.
Rica ederim.
Güzel. Üçüncü sorumuzu da Öykü Hanım'a sorduk. Üçüncü sorumuz şu şekildeydi.
Hı hı.
Sizin yanınızdan ayıramayacağınız, telefon dışında yanınızdan ayıramayacağınız bir eşyayı sorduk. Öykü Hanım bu soruya nasıl bir cevap vermiştir Douglas Bey?
İşte bak bu çok arada kalınacak bir soru. Ya şöyle genel olarak şunu demiş. İki tane mi bir tane mi bu arada?
Bir tane.
Ay, ya şöyle ya maskem yani ya siyah bandanam demiştir ya da not defterim demiştir. Ama yüksek ihtimalle maskeyi unutsam bile not defterimi unutmayacağım için not defterim demiştir.
Pekala, cevap için çok teşekkür ederim Douglas Bey.
Rica ederim. Tekrar takayım ya, çok güzel müziğin yerini kestim çünkü.
Maalesef üç sorumuz da bitti.
Sorularımıza verdiğiniz samimi cevaplar için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz
Biz
Douglas ve
ya.
teşekkür ederiz.
Öykü Tokel çifti.